Güney Kutbu'nun donmuş topraklarında, beyaz buzulların üzerinde küçük bir penguenci köyü vardı. Bu köy, içinde yaşayan penguenlerin birlik ve dayanışma içinde olduğu sıcacık bir yerdi. Ancak bir gün köye bir felaket geldi. Bir fırtına köylerini yıkıp dağıttı ve penguenlerin yaşam alanlarını yok etti. Penguenler bir araya gelerek ne yapacaklarını tartıştılar. Soğuk ve karlı kışın ortasında açıkta kalmışlardı. Ancak liderleri Kaptan Tuş cesaretini kaybetmedi. "Pes etmeyeceğiz," dedi kararlı bir şekilde. "Birlikte çalışarak bu zorluğun üstesinden gelebiliriz." Penguenler birlikte hareket etmeye karar verdiler. Kaptan Tuj liderliğinde her bir penguenin yeteneğini ve gücünü kullanarak yeni bir köy inşa etmeye başladılar. Bir grup penguen buz bloklarını kesmeye ve yeni barınaklar yapmaya başladı. Diğerleri yiyecek bulmak için avlanmaya gitti. Bazıları ise güvenlik için nöbet tutmaya başladı. Zorlu bir süreç olsa da penguenler dayanışma içinde çalıştıkça köyleri yeniden yükselmeye başladı. Birlikte çalışmanın ve birbirlerine destek olmanın gücü onları başarıya ulaştırdı. Yeniden inşa ettikleri köy eskisinden bile daha güçlü ve dayanıklıydı. Sonunda kışın sonu geldiğinde Güney Kutbu'ndaki penguen köyü eski canlılığına kavuştu. Penguenler yaşadıkları zorlukların üstesinden birlikte gelmenin mutluluğunu paylaşıyorlardı. Artık bilmiyorlardı ki birlikte mücadele etmek onları daha güçlü kılmıştı ve bu dayanışma her türlü zorluğun üstesinden gelebilecekleri bir güç kaynağı.